Ankara'dan, birçok yerden aslında vicdanı burada olanlar bugün burada bizimle birlikteler. Uzun bir süredir Dersim'de bir çalışma başlatmıştık yerel yönetime dair. Gittiğimiz her evde bütün Dersim halkının kapısını bize açarken gülümsemesini, sofrada bize yer açtığını, bütün dostlarımıza, yoldaşlarımıza gerçekten de çok iyi bir karşılama yaptığını bilinciyle hareket ettik. Bundan kaynaklı siz Dersim halkına, Dersim'in dostlarına, yüreği ve vicdanı burada olan sizlere, herkese çok çok teşekkür ediyorum. Aslında 24 Aralık'tan bu yana söylediğimiz bütün lafların, bütün sözlerin arkasında duracağız. Bunu bilmenizi istiyoruz değerli dostlar. Hiç kimseyi ayırmadan, hiç kimseyi ötekileştirmeden, hiç kimse sen bizden değilsin, sensin demeden biziz, herkesin biz olarak gördüğümüz bir anlayış burada artık çalışmaya başladı arkadaşlar. Bugün sabah saat 9.30-10 arasında mazbatayı alıp 11 civarında da burada devri aldı. Ama bu süreç içerisinde aldığımız bütün verileri tek tek araştıracağız. Aldığımız bütün dosyaları tek tek araştırıp çok en kısa süre içerisinde hepsini buralarda asarak, diğer mahallelerde asarak bütün dostlarımıza, bütün çalışanlara, emekçilere, işçilere, kamuda bütün herkese, herkesin görebileceği bir şekilde, şeffaf bir şekilde deklar edeceğiz. Bunun için en ufak bir soru işaretine mahal vermeden, en ufak bir soru işareti toplumun, halkın kafasında kalmadan, kalmayacak şekilde bir çalışma planlıyoruz. Şimdi 3 tane arkadaşımız, avukat arkadaşlarımız, bu işi bilen uzman arkadaşlarımız bu çalışmaların içine girecekler. Çalışmanın sonuçlarının tamamını, hepsini buralarda asarak hepinize deklar edeceğiz değerli dostlar. Yine bu çalışmalarda gerek çalışmanın içerisinde bulunarak, mahalle komisyonlarında bulunarak, gerek de bu çalışmaların içerisinde olmadan, meclislerimizde ve komisyonlarımızda olmadan bu çalışmaya emek vermiş ya da emek vermemiş, bize destek vermiş ya da vermemiş, bize oy vermiş ya da vermemiş, hiç kimseyi ayırt etmeden söylüyorum. Herkese, hepinizin huzurunda çok teşekkür etmek istiyorum.
Özellikle şu çalışmalar içerisinde 3 ayını gerçekten de bütün işlerini bırakıp yanımızda olan, başta eşim olmak üzere bütün çalışan arkadaşlarımın hiçbirinin birinden daha fazla çalışmadığı, herkesin gücü oranında eşit bir şekilde çalıştığını, bu yönü bize kazandırdıkları için ayrıca bir teşekkür etmek istiyorum. Değerli dostlar, değerli yoldaşlar, hepimizin el ele verip bu şehrin çevresinden tutun, üretim alanından tutun, turizme dair çalışmalarından tutun, inançlarımızdan, kültürümüzden, bütün dilimizden, bütün çalışmaların bir parçası olup birlikte Dersim'in hak ettiği şehir haline getirmeye hepimizin aday olması gerekir. Sadece bunu burada bizim çalışan arkadaşlarımıza, meclisimize, bütün meclis çalışanlarla birlikte çalışacağımızı öncelikle söyleyeyim ben eğer unutursam. Bütün arkadaşlarımızın Dersim'e dair bütün çalışma ya da emek harcamak isteyen bütün arkadaşlarımızla bir araya gelip birlikte çalışmayı hiç kimseye ötekileştirmeden bütün önerileri halkın kendi yönetimi olan meclislerinde tartışarak yapacağız. Ama öncelikle buradaki bu çalışmalar kapalı bir şekilde duran bu çalışmaları aydınlığa çıkardıktan sonra üretimden vazgeçmeyeceğiz. Üretim bizim önceliğimiz olacak. Çünkü 1 milyon 100'ün üzerinde bir nüfusu olan bu şehrin sadece 80 bin kalmasının temel nedeni hepimiz biliyoruz. Genel buradaki gerek güvenlik meseleleri, gerek üretim, gerek de eğitimden dolayı burada göç eden bütün dostlarımıza çağrımızdır. Biz burada ayak izleri olan, duyguları burada kalan, topraklarına sevdası olan, dağlarına, ziyaretlerine, mezarlarına, tarlalarına sevda duyan, buranın dışında yaşayan bütün dostlarımıza bir köprü kurup oradan buraya onların dönüşünü sağlamak adına burada yaratacağımız o dayanışmayla Dersim'e sevdalı olan, kendisini sevdası olarak gören herkesi, Dersimliler ya da Dersim'in dostların hepsini burada karşılamaya hazır olduğumuzu, gelen her yoldaşımızın, dostumuzu bir evin olduğunu, ev sahibi olduğunun düşüncesiyle hareket edeceğiz. Yani buralı ya da buralı değil ayrımı yapmadan aslında geleneksel o kültürümüzün de bize öğrettiği bir şekliyle bütün dostlarımızı misafir değil, o meymanlarımızı alıp yanımızda birlikte ev sahipliği yapacağız. Bunun için Gençlerimize, kadınlarımıza, çocuklarımıza dair çalışmalarımız programımızda olduğu gibi eşit bir şekilde, herkese eşit bir şekilde yapacağımızın sözünü veriyoruz yine. Verdiğimiz sözlerin arkasında duracağız. Biz bugüne kadar emin olun hiç kimseye çok böyle vaatler vermedik. Şunları yapacağız, bina yapacağız, şu edeceğiz demedik. Ama şu vaadimizdir. Halk meclisleri kuracağız. Ama şu vaadimizdir. Aşiretçilik yapmayacağız, ezberçilik yapmayacağız, grupçuluk yapmayacağız. Hiçbir şekilde benim adamım, senin adamın tarzı ayrımcılık yapmayacağız. Bunlar bizim sözümüzdür. Bu sözümüzün arkasında duracağız. Yine bütün çalışmalarda kadınların %50 iradesini, kendi iradesini kabul gördüğü, yönetimini kabul gördüğü, üretimini kabul gördüğü bir anlayışın burada o toplumsal cinsiyet eşitliğini elim yapabileceklerine hiç kimsenin karşı çıkmayacağını burada sözünü verelim arkadaşlar. Kadınlar yönetime, kadınlar iktidara diyoruz. Çok fazla konuşulacak şeyler var muhakkak. Ama karşınıza çıktığımda bu güzel yüzleri, bu güzel gözleri gördüğümüzde, bu heyecanı gördüğümüzde inanın ki dilim tutulmaya başladı. Heyecanla şu anda dizlerim titriyor. Çünkü sizin karşınızda olmak çok değerli, çok onurlu bir şey. Çok teşekkür ederim. Değerli dostlar, işimizin zor bilinciyle hareket ediyoruz. Ama bu kadar vicdanı olan insanların bir arada durduğu sürece bu işler bizim için çok zor olmayacağını, bu kadar insanın kendi belediyesine sahip çıkma o kültürünü gördükçe aslında işlerimizin çok basit olduğunu, bunun için hiçbir şekilde kaygı duymadığımızı, bütün çalışmalarımızı bundan sonra daha iyi yapacağımızı, gerek belediyenin tüm çalışma yani iş alanını, gerekse buranın dışında bütün ilçelerle, köylerle birlikte o üretimin gelişmesiyle ilgili bütün alanları, bütün çalışma biçimini büyüterek daha güçlü bir şekilde kooperatifler kurarak, kooperatiflerin Türkiye'nin diğer şehirlerinde tüketim kooperatifleri kurarak hem ev kadınlar hem emekçilerimizin hem fabrikada ya da atölyelerde yapılan bütün çalışmaların oralarda pazara sunarak, aslında buraya bir değer yaratarak, buradaki insanların eğitimine katkı sunarak, öğrencilerimizin Eğitimlerine burs amaçlı bir katkı sunarak gelecekte daha iyi, daha iyi bir eğitimin planını ve programını yaparak bütün alanlara dokunacağımızı, bize ait olsun olmasın, hiç bizim görevimizin içindedir ya da değildir ayrımı yapmadan, Milli Eğitim'den tutun bütün kurumlarla birlikte bu şehre hizmet etmek isteyenlerin, bu şehre karşılıksız hizmet etmek isteyen bütün kurumlarla destekleyeceğimizle birlikte çalışacağımız. Bunun için bütün dostlarımıza, yoldaşlarımıza, STK'lara, siyasi partilere çağrımdır. Bizler 31 Mart endeksli bir siyaset yapmıyoruz. Bizler 31 Mart'tan sonra bütün dostların birlikte çalışacağı yeni bir dünya, güzel bir dünya, yeni bir ülke, güzel bir ülke, yeni bir şehir, güzel bir şehir çalışmasına davetimizdir. Bütün dostlarımızla birlikte çalışmaya hazırız. Herkesi bu çalışmaya katkı sunması için buradan çağrı yapmak istiyoruz. Bütün STK'lar, dernekler, kurumlar, yani bu şehirde yaşayan bütün kurumların irade olarak görür, onlarla birlikte çalışmaya, onlarla birlikte mücadele etmeyi görev biliriz arkadaşlar. Şunu da bir son olarak şunu söyleyeyim arkadaşlar. Tamam. Belki bir 15 gün, belki 20 gün sonra bu araştırmalar yapıldıktan sonra nelerin olup olmadığını size anlatacağız. Ama şunu söyleyeyim değerli dostlar. 68 milyona yakın bir borçla devrildi. Yani 68 milyon 350 bin lira civarında bir borçla devredildi. Bunların tek tek araştıracağız. Olumları olumlu, olumsuzlar olumsuz. Bunların hepsi hukuk çerçevesi içerisinde, yasal çerçeve içerisinde hepsini tek tek araştıracağız arkadaşlar. Bunun için şu kaygıyı taşımayın. Bu vicdan burada, bu yürek burada. Bu yüreklerin, bu vicdanların burada olduğu süre içerisinde hiçbir şekilde o bütçelerde de korkmayız. O bütçelerin bizi durduramayacağını, o bütçelerle burada hizmetin aksamayacağını bilinciyle hareket edeceğiz. Yine bunu unutmayın değerli dostlar. Bir araya geleceğiz. Bugün bu yoğunluktan kaynaklı bazı şeylere müdahale etmedik. Ama şunu unutmayın. Burası halkla belediye arasındaki duvarların kalkacağı yer olacak. Bunu kimse aklında hiçbir şey geçirmez. Şu duvarlar, şu demirler çıkacak. Burası bu halkın evi olacak. Bu kapılar herkese sonuna kadar açık olacak. Emin olabilirsiniz. Sizin içinizde olacağız. Sizinle birlikte hareket edeceğiz. Bürokrat olmayacağız. Kravat takıp ortadan çok gezmeyeceğiz. Belki bu giyinme karşı çıkanlar var ama hepimiz alışacağız birbirimize.
Bunlar kalktıktan sonra şu buradaki bu meydan halkın çok rahat oturabileceği bir şekilde çevireceğiz. Arkadaşlarımızla, teknik arkadaşlarımızla oturup konuşacağız. En kısa sürede, belki etkinliğimiz bittikten sonra bu duvarlar en kısa süre içerisinde kalkacak. Bundan emin olabilirsiniz.
Dersim hakkında.
Bir saatten daha fazladır. Burada çalışan arkadaşlarımızla bir araya geldik. Aslında tespitlerimiz var. Mahallelerdeki sorunları da biliyoruz. Şehirdeki sorunları da biliyoruz. Arkadaşlarımızla yapmış olduğumuz toplantılar sonrasında bunların her birine müdahale edeceğimizi, her birine elimizde geldiğince de o destek verebileceğimizi ve şimdiye kadar yaratılan dejenerasyonun tamamını, geçmişte burada yönetimde olan arkadaşlarımızın görevde alınarak bugün içimizde olmayan ve tutuklanan o arkadaşlarımızın bıraktığı yerde onların omuzdaşı olduğumuzu, mücadele yoldaşı olduğumuzu ve bütün halkın dostu ve yoldaşı olduğumuzu burada deklare ederek hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Hala bundan sonra da davul zurna da burada etkinlik sürecek. Birlikte eğleneceğiz. İyi ki geldiniz. Unuttuğum bir şey varsa, burada söylemediğim bir şeyler varsa bu bizim eksikliğimiz olsun. Emin olabilirsiniz. Bütün önerileri, bu şehri geliştiren bütün önerileri, bütün kurumlarda dahil, kurumdaki arkadaşlarımız da dahil, kurum müdürleri de dahil, önerileri burada tartışarak bu şehre en yakışan şekilde uygulayacağımızı da söylemek istiyorum değerli dostlar. Sağ olun, var olun.
Seninle gurur duyuyor. Biz seninle gurur duyuyor.
Abi Ankara'da gelmiş arkadaşımız bakın.
Belediye başkanının yanına geçeceğim bir zahmet. Nerededir o? Ben bir fotoğraf alayım.
Birkaç tane çek abi ya.
Dede bir yere gitme, kapıda beraber gireceğiz. Beraber kapıda gireceğiz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Şimdi içeri gireceğiz arkadaşlar. Ama içeri girerken şunu söylemek istiyorum.
Dur abi, çok sağ olun, siz rahatsız ettim, kusura bakmayın.
Ayrı stilizdir burada. Tamam.
Davul zurna alalım, davul zurna.